Herkese selam. Bugün eski bir gömlekle harika bir dönüşüm yapıyoruz. Gömleğin düğmelerini hiç açmadan kenarlarındaki fazlalıkları alıp dikdörtgen bir parça kesiyoruz. Gömleğin kol kısmından şerit halinde iki parça kesiyoruz ve makinede katlayarak dikiyoruz ve kulp haline getiriyoruz. Gömleğin düz tarafı üstte kalacak şekilde koyuyoruz ve kulpları buraya sabitliyoruz. Daha sonra düğmeli kısmı da ters çevirip üstüne kapatıyoruz ve dört bir yanından dikiyoruz. Gömleği çevirmeden önce köşelerini üçgen haline getirip dikiyoruz ve fazlalıklarını kesiyoruz. Daha sonra ters çeviriyoruz ve hurcumuz hazır oluyor. Çok güzel bir dönüşüm olmadı mı sizce de? Ben bayıldım ve çok kullanışlı oldu gerçekten. İçi de tahmin ettiğimden e, geniş oldu. Bayağı bir eşya aldı içine. Yapması gerçekten çok keyifli ve kolay bir dönüşüm oldu. Eskiyen gömlekleri atmadan önce bir kez daha düşünelim ve bunlardan bolca yapalım. Ayrıca bunu yapmak için makinede hiç gerek yok. Bence elde de gayet güzel yapılabilir. En güzel tarafı da fermuar dikmeye gerek olmaması. Çünkü düğmeler bunun için yeterli oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ben çok sevdim. Yorumlarınızı merakla bekliyorum.